Hepinize yeni bir videoyla tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Toca Life'ın gizemlerine bakacağız. İlk yerimiz karakter oluşturucu. Tabi karakter oluşturucuyu almadıysanız bu gizemi yapamazsınız. Bir dakika. Bunu saklayacağım. Tut şunu. İlk gizemimiz şuraya oturuyoruz. Burada çok tatlı bir krumpet var. Evet. Bir dakika su içelim. Susadık. Ah, tamam. Oo, beleş bilgisayar, bunu da alalım. elli abone için teşekkürler. Fotoğrafım var lan. Tamam, sonraki yere geçelim. Şöyle çıkabilirsek. Buradaki yerde sadece curumpet vardı. Şimdi şuraya geçelim. Evet.
Ben burada iyiyim.
Lan. Bir dakika, çık şuradan, çık. Çık, videom bozuluyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam, buradan başlayalım. Gel Fairy. Gel Lea. Tamam. Lan. Tamam. Buradaki gizem. Öncelikle şurada para var. Onu gizem sayamayız ama. Şunu bir tane birine hediye edeceğim. Çikolatalı mı istersiniz yoksa bananalı mı? Ne saçmalıyorum ben ya. Neyse şunları yiyeyim. Lan. Tamam. Evet. Uçuyoruz. Sonra buradaki teknede ben onları eve aldım. O yüzden yok. Normalde içinde altın falan vardı da. Ben aldım. Bir de şuradan basıyorsunuz.
Hırsın.
Geri çekiyorsunuz. Kalamar alıyorsunuz.
Evet, kalamar.
Bir de şu dayı nerede? Bir dakika, nerede o dayı? Heh, burada. Şuradaki yemekleri yedirince sinirleniyor. Aa, sinirlenmedi. Aa, ben yedirdiğimde sinirlenmişti. Hile var. Şuradaki köpek balığı mükemmel tatlı. Elime almak istemedim. Ee, buradaki akvaryum bir ara alırım belki. Evet, bu dalgıç kıyafetlerini giyerek gireceğiz. Çünkü suyun altına girmeliyiz. Evet, girdik suyun altına. Öncelikle böyle bir yer açılıyor şurada. Bunun içinde de çok tatlı bir curumpetçik var. İki tane de deniz kızı şeysi var. Bunu alıyorum.
Evet, artık suyun altında nefes alabiliyorum. Ama ayaklarım gözüküyor. Aa, ben bunu görmemişim. Bu ne lan?
Aa,
Bu ne? Nasıl açtım ben bunu?
bilmiyorum.
Arkadaşlar ben bunu nasıl açtım? Biri bana söyleyebilir mi?
Abla nefes alamıyorsun.
Aşağı mı?
Çünkü deniz kızısın.
Attık. Evet, attık balığı arkadaşlarının yanına. Şimdi ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Ne değişti?
Ne değişti?
Ne değişti? Arkadaşlar burada böyle bir şey yoktu burada. Nasıl oldu anlamadım. Aa, deniz kızı olunca bir şey oluyor. Bir dakika. Hala anlamaya çalışıyorum. Evet, bununla inmek zorundayım. Yo. Neden oldu anlamadım valla. Evet, bunlara elma alacağım. Şu turunculu çok hoşuma gitti. Bunları alacağım. Fotoğrafımı nereye attım hiçbir fikrim yok. <coughs> Aa, muz kıyafeti. Şunları sonra giyerim. Muz kıyafetimi bana ver hemen. Evet, çıplak duruyor. Ee, e,
Kaka.
gerçekten mi?
Evet.
Evet, eş sesimiz de konuştu. Birazcık susu olmuyor zaten. Ee, gerçekten mi ya? Alacağınız olsun Toca Boca. Evet. Sonraki yere geçiyoruz. Açılırsa. Heh, açıldı tamam. Sonra başka ne vardı? Aha bu. Burada çok büyük bir gizem var. Bir dakika. Bakın bir dakika. Nerede? Nerede? Nereye koymuşum? Bir dakika. Abi nerede? Abi bir dakika. Arkadaşlar, arkadaşlar bakın. Şurası böyle açılıp kapanıyor ve bunu çıkardığınız zaman her yer ışığı gidiyor. Bunu geri takalım biz en iyisi. Işıksız mekan olmaz. Bir dakika. Muz ve çilek sağlıklıdır, yiyelim.
Evet.
Karakterimiz nerede?
Muz ve çilek sağlıklıdır.
Önce muz, sonra çilek. Tamam. Arkadaşlar nerede bu ya? Bir dakika. Ha, karpuz. Kapuş. Karpuzumuzu da yiyelim. De. Bir dakika.
Çileği istiyorum. Evet, çok güzel oldu. Arkadaşlar acaba... Evet, durdurduk. Arkadaşlar işte bunda yazıyor. Üçgen, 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 üçgen diye. Açalım burayı. Buradakilerin hepsini şimdi üçgen yapacağız. Evet. Bakın burada bir şey açıldı. Şimdi buna tıklıyoruz. Tıklıyoruz. Burası da... Ya çıktık. Çıkmayalım. Karakteri buraya hapsedeceğim. Hapsettik evet. Karakter yok şu anda. Göstereyim. Bakın yok. Karakter fotoğrafımız da bu tutmuş. Evimiz, bu tutmuş, bu pişirmiş, bu kızartmış. Bu da hani bana demiş. Ee, arkadaşlar bir de başka ne vardı? Bir dakika. Şurası da bir şekilde değişiyordu. Heh, şuradaki şey değiştiriyor. Ben bunu seviyorum. Ee, bir de robot olabiliyoruz. Şimdi şöyle. Artık robotların arasına karışabileceğim. Ama ben muz olmayı tercih ederim. O yüzden şunu atalım.
Banana.
Aha burada da. Uuu. Düt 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 düt. O şeker. Şeker. Pankek. Tamam, sonraki yere geçen video uzuyor. Sonraki yer burası. Buradakini herkes biliyordur herhalde ama yine de göstereceğim. Çünkü gizem. Abi bunu açabiliyorsunuz. Bu elması alacağım. Çünkü neden olmasın? Başka yer kaldı mı diye bir göz atacağım.
Oldu.
Ne kaldı? Bir bakalım. Neresi? Neresi?
Şuraya gel.
Lan oğlum. Buradakilere şey yaptık. Burada gizem yok. Başka bir gizem var mı? Yokmuş. Sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Bu videomuzda Toca Life'ın gizemlerini gösterdik. Ama başka gizemler varsa da söyleyebilirsiniz yorumlarda. O zaman sonra görüşürüz. Neyse bay bay. Ben şuradan bir içecek alayım en iyisi.